Yansıdı mı size de?
Aynı.
Aynı.
Biz arkadaş gibiyizdir. E, her şeyi konuşuruz, tartışırız. E, ondan sonra hakikaten konuşuruz. Mesela ben yazılarımı yazdığımda onlara gösteririm. E, ya eşime gösteririm ya o, e, Kaan'a gösteririm e, veya Gizem'e gösteririm. Bir bakın güzel olmuş mu yazı derim. Hani burası iyi değil falan derlerse düzeltirim. Yani bayağı bence e, iyi bir ilişkimiz var diye düşünüyorum ama şimdi böyle söylüyorum ya, onlar da derler ki ya hayır çok uzak babam göremiyoruz falan derler, yanarız.
<laughs> Şimdi şimdi şikayetçiler biraz, evet, onu dinleyeceğiz şimdi.
Bak Allah kahretsin.
Bir de Kaan Bey'e sorduk sizi. Nasıl bir baba, evde nasıl? Ee, evet, hasret kaldıklarından şikayet ettiler.
<laughs> Hadi ya, dinleyelim.
Dinleyelim birlikte isterseniz.
Otoriter bir yanı olmasına rağmen genellikle çok yakın, e, sevecen e, bir insandır. Zaten çevresindekilere de, atıyorum öğrencilerine bile oğlum diye ya da kızım diye hep seslenir. Hep yakın temas kurmayı e, sever. Bize gelince gerçekten babam bir arkadaş gibidir bizde. Kardeşimle de olsun, benle de olsun. E, hep cana yakın, gayet rahat bir şekilde muhabbet edebildiğimiz, şakalar yapabildiğimiz, eğlenebildiğimiz bir insandır. E, özellikle e, yazın ya da kışın gece eve gelince e, hemen aileyi toplar. Gelin hep beraber der. İşte salona gideriz ya da bahçeye gideriz, hep beraber muhabbet ederiz. Şakalaşırız, eğleniriz. Aynı şekilde e, zamanda ben Paris'te okurken de böyle oluyordu. Evim çok küçüktü Paris'te. O evde gerçekten eğleniyorduk. E, yani daha küçük olduğu için nedense böyle daha sıkışık sevişik olmasına rağmen daha rahat bir şekilde yaşıyorduk. Daha eğleniyorduk. E, geziyorduk, tozuyorduk. Aynı İstanbul'da da böyle. Gayet güzel yani ilişkimiz. Kardeşimle de olsun, benle de olsun. Gayet tam bir arkadaş ilişkisi. Ama gerektiği zaman da yol gösterir. Hatalarını düzgün bir şekilde ama yani seni kırmadan, üzmeden bir şekilde dile getirebilecek bir insandır da. Öğrencilerinden kıskandığım olmadı. Çünkü bize de e, eğitimimizde, öğrenimimizde yardımcı oldu. Bir öğretmen gibi yaklaştı bazen. O yüzden hiçbir kıskançlığımız olmadı. Bir kıskançlığım oldu. Ee, öğrencileri babamı neredeyse her gün görebiliyordu. Ama ben yurt dışında okuduğum için onu göremiyordum o kadar çok. Tabii öğrencileri de çok iyi bir hoca olduğunu anlatır durur. Ben de keşke derslerine girebilseydim dedim. Onu kıskanmışımdır ama maalesef olmadı bu. Bizim ailede dedem hukukçu, babaannem hukukçu, babam da hukukçu tabii. Ee, böyle üniversite sınavı yaklaştığı zaman e, benim de zaten kafam böyle e, sayısal matematik, fizik gibi derslere falan basmıyordu. Genellikle sözel derslere basıyordu. Babamla konuştuğumuzda oğlum senin de benim gibi hukuk aklın var. İstersen bir, ne, bir dene demişti. Benim o zamanlar kafamda hep Türkiye'de okumak vardı. Fakat o yurt dışında bak oğlum ben de okudum. Senin için daha iyi şanslar doğurabilir ileride. Daha güzel olabilir diye hep yurt dışına gitmemi istedi. Bana nasihat etti. Ve ben de onun üzerine hem hukukta hem de yurt dışında okumakta karar kıldım. Gerçekten hayvanlara bayılır. Zaten evimizde şu an üç tane kedi var. Daha önce bir köpeğimiz vardı.
Maalesef öldü o. Ama hayvanlara bayılır. Örneğin e, gece gelir, direkt kedileri sever. Kucağına alır, yemeğini verir. E, köpeğimize de olsun. Köpeğimiz zamanında çok gezdirirdi, severdi. Örneğin hasta olmuştu köpeğimiz. Gitmişti gecenin yarılarında e, başında beklemişti serum verilirken. O yüzden e, zaten babam küçüklüğünde de çok kedili ve bir kö- köpekli bir ailede büyüdüğü için, bir evde büyüdüğü için, bahçeli bir evde. O yüzden köpek sevgisi ve hayvan sevgisi küçükten kaynaklanıyor diye düşünüyorum ben. Bayılır yani hayvanlara. E, doğal olarak tabii hafta içi e, Ankara'da oluyor. Hafta sonları da cumartesi günü işleri oluyor, toplantılar oluyor, yemekler oluyor. Cumartesi akşamı olabilirse e, yemek yiyoruz ailece. Pazar günü de genellikle evde oluyor, dinleniyor. O zamanlar pazar günleri e, işte günün yarısında bizle salonda oturarak, muhabbet ederek, işte e, normal siyaset dışı konuşmalar yaparak gününü geçiriyor. Yarısında da odasında televizyon izliyor. Ama tabii biraz şikayetçiyiz bu siyaset işinden dolayı.
Evet, biraz şikayetçiyiz siyasetten <laughs> dolayı dedi Kaan Batum.
<laughs> Evet. Evet. E, valla bizde çok siyaseti, evet.
Demek ki yeterince vakit ayıramıyorsunuz ailenize ama.
E, yani eşim de öyle. E, siyaset, e, yani tekrar söylüyorum, bende de biraz böyleydi. Yani siyaset yaptığın takdirde e, bir siyasete çok sıcak bakmamamın nedeni eskiden şuydu. E, ya insanlar karar almıyor diyordum. Ben şöyle bir şeye inanırdım. Türkiye Cumhuriyeti maalesef çok önemli bir cumhuriyet ama Osmanlı'nın son yüz yılından bugüne aldığımızda son aşağı yukarı iki yüz yıla yakın bir süredir ben Türkiye'nin maalesef karar üretemeyen bir ülke olduğuna inanıyorum. Kararlarını alamayan bir ülke. Yani yalan, içinde birileri karar alıyormuş gibi gözüküyor ama almıyor kararlarını. Osmanlı'nın son yüzyılında böyleydi. Koca bir imparatorluk yarı sömürge haline dönüşmüştü e, ve e, kararlar alamıyordu. Yani eğitim sistemi felaket, düzeltemiyor. E, işte hukuk sistemi felaket, düzeltemiyor. Ekonomisi bitmiş, düzeltemiyor. Yarı sömürge haline dönmüş, düzeltemiyor. İçinde birileri e, düzelteceğini zannederek bazı yarı aydınlar veyahut da bazı şeyler koşuşturuyor. Bana göre Atatürk dönemi, gerçekten kim ne derse desin, e, Atatürk dönemi Türkiye Cumhuriyeti'nin kararlar aldığı, Türk insanının kararlar alabildiği en önemli dönemdir. Yani Cumhuriyeti kuruyor, eğitim sistemini değiştiriyor, ekonomik sistemini değiştiriyor, işte fabrikaları kurmaya başlıyor, yabancılardan demir yollarını alıyor, kararlar alıyor. Beğen beğenme karar alıyor. Şimdi bana göre altmışlardan sonra yetmişlerden sonra da bu karar almalar tekrar yavaş yavaş, kim ne derse desin, ortadan kalkmaya başladı. Birileri bizim için karar alıyor şimdi.
E, bu dost müttefik bir ülkede olabilir. Sen şunu ekeceksin diyor, ekmeyeceksin diyor. Sistem, ben de şöyle diyordum. Ya bu siyasete ne diye gireyim? Karar alamıyoruz ki zaten. Alıyormuş gibi davranıyor içinde birileri.
Yani size göre siyasetin tanımı karar alabilmek ve onu uygulayabilmek.
Yalan söylüyor. Bravo, karar alabilmek.
Değil mi? Bu doğru tanım sizin için.
Ülkenin yararı yönünde karar alabilme sanatı siyaset ve de insanları mutlu, müreffeh yaşatabilmek için kararlar alabilme.
Hı hı.
Fakat baktım ki sonunda, tekrar söylüyorum, e yahu daha da kötüye gidiyoruz. Yani yukarıdan birileri geliyor, senin askerine çuval geçiriyor. Tamam mı diyor, kabul ediyor musun diyor. Arkasından başka bir şey yapıyor. Arkasından muavenet zırhlısını vuruyor. Şakadan vurduk ya, yanlışlıkla vurduk diyor. Bob'un eli çarpmış diyor. Arkadan işte bir Mart tezkeresi çıkmıyor. Bugün de onun şeyi bir Mart tezkeresi çıkmıyor. Ee, çok bozuluyor. Bir şeyler başlıyor. Hep dışarıdan, hep dışarıya. Ee, hep e, düşünün. Dağlıca baskını olduğunda hepimiz üzüldük. Bizim başbakanımız şöyle dedi. Kusura bakmayın dedi. Ben gideceğim on beş gün sonra Bush'la görüşeceğim. O gün açıklayacağım. Sonra açıklayacağım. Hakikaten öyle yaptı. on altı Ekim'dir, beş Kasım'dır Amerika'ya gidip dönüşü Sayın Başbakan'ın ve ne yapacağını açıklaması. on altı Ekim gecesi, beş Kasım gecesi. Bu arada açın bakın. Neden bu? Çünkü biz karar üretmiyoruz. Ee, ben bu sefer artık Türkiye Cumhuriyeti'nin karar üretebileceğini ve C H P'nin bu dönemde yapabileceğine inandığım için siyasete girdim. Ee, o yüzden siyasete biraz uzak bakardım. Yalnız bir tek şey şunu söyleyeyim. Çok da güzel olmuş. Kaan'la da konuşmuşsunuz. Bilmiyorum Gizem'le konuştunuz mu, konuşmadınız mı? Ama ve lakin konuşamadınız.
Konuşamadık.
Bir tek şunu söyleyeyim size. Ee, samimiyetle söylüyorum. Ee, benim hayatımda bir tane ölçü vardır hep. Ee, yani ölçü de şudur. Bir ölçü. İşte insan şöyle dürüst, namuslu filan falan. Benim hayatımda bir tek ölçü vardır. Ee, çocuklarımın suratına bakabilecek miyim? Şimdi baktım, güzel şeyler söylemiş. Demek ki bakabiliyoruz, iyi şeyler yapmışız.
Şimdi şunu çok merak ediyorum. Siz bir bilim adamısınız.
Evet efendim.
Bilim gerçekler üzerine kurulu.
Doğru.
Siyaset de biraz daha e, yalan demeyelim ama onu daha yumuşatmak lazım. Biraz daha hayal satmak gibi bir şey.
Doğru.
Doğru bir tanımı bilmiyorum. Kendimce konuşuyorum ama şimdi siz bir bilim adamı olarak diğer formayı üzerinize oturtabilecek misiniz? Hani her şeyin gerçekler üzerine konuşuluyor ve o şekilde davranılıyor olmasını gerektirmiyor siyaset. Siz buna uygun davranabilecek misiniz Süheyl Bey?
Vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi? Ee, zaten hani siyasetin acemiliği, siyaset yeni filan denir ya. Ee, işte bu sıkıntıyı belki çekiyoruz. Ee, yani şunu yapabilmek lazım. Nasıl mesela öbür siyasetçiler yapıyor? Ee, şimdi tabii ki e, tekrar söyleyeceğim ya, Allah rahmet eylesin. Ee, Sayın Erbakan kaybettik de e, tabii ki önemli bir siyasetçiydi. En önemli şeyi şuydu onun. Günde on bin tank yapan fabrika yapacağız diye. Şimdi hatta sonra o şeyleri getirmişlerdi. Şimdi o siyasetçinin biraz gerçek hayattan kopup nasıl e, vaatlerde bulunabileceğinin göstergelerinden bir tanesi. Allah rahmet eylesin. Çok önemli siyasetçiliği falan ayrı mesele. Ama ve lakin yani bir sürü e, arkasında insanlar bıraktı, şunlar bıraktı. Onları hiç değerlendirmiyorum. Ama ve lakin e, günde on bin tank yapan. Sonra hep gördüm bunu. İki anahtar vereceğim dedi siyasetçi. Hiç önemli değildir. Geçen gün Sayın Başbakan'ı gördüm. E, hükümetinin sekizinci yılında seçimlere bir ay kalmış. Almanya'ya gitmişti, Düsseldorf'ta. Biraz izledim böyle. Şey diyordu. Şunu da yapacağız. Bir tane havaalanı da yapacağız. İşte Konya'ya deniz getireceğiz filan diye. Şimdi siyaset biraz böyle maalesef. Bunu ama karar üretme gibi bir yükümlülüğü olmadığı için, demin söyledim ya, istediğini uydur. Zaten insanlar da bakmıyor. Yani nasılsa fark etmez ki diyor. Herkes bir yalan atıyor diyor. Siyasetin böyle olmaması lazım. Atatürk zamanında hiç kimseye abi günde yüz bin kişiye iş bulacağız. Ee, işte seksen bir ilde üç bin tane fabrika kuracağız filan dememiş. Açın bakın. Neden? Çünkü gerçek bir e, devlet adamı ve siyasetçi. Yapacağını söylüyor, söylediğini yapıyor. Biz maalesef karar üretmeyen bir siyasal sisteme geçtiğimiz için karar üretmezsen ne yapacaksın? Karar üretmezsen uyduracaksın. Yalan söyleyeceksin. Ne var yani? Yalandan kim ölmüş lafı? E, sen de söyle. Şimdi e, söyle. Abi hepinize on tane fabrika yapacağım. Bu odaya dört tane fabrika kuracağım. Nasılsa kimse, herkes şöyle düşünüyor. Ya yalandan kim ölmüş diyor. Bal tutan parmağını yalar diyor. Dikkat edin. Başka ülkelerde bunlar yok. Bence samimiyetle söylüyorum bunu. Hangi parti olursa olsun bu yalanlar dünyasının yerine gerçeği oturtabilmek Türkiye için geçerli bir siyasettir. Atatürk'ten hiç ben duymadım, söylüyorum tekrar. Size bin tane fabrika yapıyorum. on bin kişi çalışacak. yüz bin kişiyle şimdi ne var o da söyleyebilirdi. Vatanı kurtarmış bir kahramandı. Uydurabilirdi. Ama uydurmamış, dikkat edin.
Doğru. Şimdi sizin e, acemi siyasetçi e, eleştirileri e, sizin için yapılıyor.
Evet. Evet var.
Belki biraz önce siz bile kendinize belki böyle bir öz eleştiri yapabiliyorsunuzdur.
Vardır tabii. Tabii tabii.
Çok yenisiniz çünkü.
Tabii.
E, az önce de söylediğimiz gibi belki bazı kurallarını tam olarak e, henüz oynayamıyorsunuz, yerine getiremiyorsunuz. Buna belki biraz daha anlayışla bakabilirsiniz ama anayasa hukukçusu olarak Ee, sizin canınızı yakan eleştirilere nasıl bir duruş sergiliyorsunuz? Yani bunu anlayış gösterebilirsiniz ama anayasa hukukçuluğunuzun eleştirilmesi e, sizin canınızı yakıyor mu?
Tabii. Şimdi e, yakar normalde. E, benim bin dokuz yüz seksende asistan oldum. Bugüne kadar işte İstanbul Üniversitesi'nden al, oradan al, buradan al. yirmi beş bin öğrencim vardır. Bir sürü üniversitede ders verdim. yirmi beş bin öğrencimin içerisinden elli tane öğrenci gelsin desin ki biz Süheyl Batum'un anayasa hukuku dersini hiç sevmedik. Hiçbir şey öğrenmedik, tek kelime öğrenmedik desin, beni üzer. Ama çok samimiyetle söylüyorum. Geçen gün başbakan çıktı, sevsinler bir şey dedi, anayasacı hukukçusu olsan ne yazar dedi. Ben de hemen cevabını verdim. Hatta o kadar ki gösteren de verdiğim televizyon bir daha veremedi onu. Kesti. Aynı programı verirken kesti. Ben dedim ki benim anayasa hukuku nerede öğrendiğime bak dedim. Sayın Başbakan bak. Nerede öğrendiğim belli, nerede okuduğum belli, ne yazdığım belli, hangi anayasaların, taslak anayasalara imza attığım belli, hangi maddelere imza attığım belli, makalem belli. Benim bavulumda bunlar var dedim. Sayın Başbakan senin bavulunda ise dedim, e, Hikmet Yar'ın dizi dibinde çektirdiğim bir tane resim var. Bütün bavulum bu senin, başka hiçbir şeyin yok dedim. Şimdi hiç e, ona tepki gösterdiğim için söyledim. Bir başbakan bunu söylemez bir kere, siyasi olarak ayıptır, ayıptır. Söylemez. İkincisi de söylediğin adama bir dikkat edeceksin. Siyaset diye ben başbakan oldum diye her şeyi yapabildim demeyeceksin. O yüzden tepki gösterdim ona. Ona tepki, buna tepki gösteririm. Ama tek